Yeşim?
Merhaba Çınar.
Hoş geldin. Ben de seni bekliyordum. Nasılsın?
İyiyim. Yani hayat devam ediyor sonuçta, değil mi?
Ben yemeğe çıkıyordum dışarıya. Benimle gelmek ister misin?
Tabii. Orada daha rahat konuşuruz.
Hadi gel.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz efendim. Ne alırdınız?
Beyaz şarap?
Yok, ben içki kullanmıyorum. Yani... operasyondan sonra doktor antibiyotik verdi de o yüzden.
Tamam o zaman biz direkt yemek siparişi verelim. Sen bize menüyü getir.
Peki efendim.
Ay harika gözüküyor.
Sen balık pek sevmezdin. Yanlış mı hatırlıyorum?
Çok canım çekti. Harika olmuş ama yesene sen de.
Aa, Sinan? Sinanlar geldi. Ne işin var burada?
Balığın iyisini bir tek sen mi yiyeceksin oğlum? <laughs>
Hi, how are you?
Hi, fine. And you?
Good to see you again. My ex-wife sister, Yeşim.
Hi, I'm Jane.
Nice to meet you.
Sinan.
Memnun oldum.
Memnun oldum.
Hadi bize katılsanıza. Hep beraber yiyelim.
Bilmem ki. Do you wanna join?
Okay.
Toprak nerede?
Where's Toprak?
At home.
Biz Toprak'ı çok sevdik ya. Hele Jane bayıldı.
O da sizi çok sevdi.
Siz Çınar'ın Amerika'dan arkadaşısınız değil mi? Sizden çok bahsetmişti. Zaten gösterdiği fotoğraflardan falan da anımsıyorum sizi. Hatırlıyor musun? Çiftlik evindeydik. Baş başa. İkimiz sadece. Dolunay vardı. Sabaha kadar içip dans etmiştik. İşte o zaman anlatmıştın, hatırladın mı? O zaman anlatmıştı. <laughs> Gerçekten çok eğlenceli bir hikayeniz var. We stayed in the mountain house for months. It was very lovely. I miss there too much. Those days, Çınar wanted to go to America, but I don't want him to go. At last, he couldn't leave me. Because we were lovers.
Yeşim yeter. Kapatalım bu konuyu, olur mu?
Neden Çınar? İnsan yaşadıklarını unutamıyor ki.
What happened then?
I will tell you later, honey.
Ah.
Çınar'cığım biz müsaadenizi isteyelim. Baş başa görüşmemiz gereken bazı mevzular vardı da. Sonra görüşürüz.
Nasıl istersen.
Çok memnun oldum.
Ben de öyle.
See you.
Kusura bakma Sinan. Böyle bir tatsızlık yaşamak istemezdim. Sizin de ağzınızın tadını kaçırdım.
Abi bizim tadımız yerine gelir de bu ne iş ben hiç anlamadım doğrusu.
Bir sen eksiktin. Ama Çınar meşgul hayatım.
Hadi afiyet olsun. Enjoy your meal.
Thanks.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Amacın ne?
Ben sadece biraz geçmişi hatırlayalım istedim canım. Ne var bunda? Hem bırakalım şimdi bunları. Hadi biraz iş konuşalım.
Evet, işten konuşalım. Zira seninle başka türlü iletişime girmek mümkün olmuyor. Her şey senin kontrolünde olacak. Kreasyonu da istediğin gibi çıkartabilirsin. Bundan dolayı da kimseye hesap vermek zorunda değilsin Yeşim. Planlamaları sen yaptığın için sonuçlarına da sen katlanacaksın. İşte ticaretteki risk de bu.
Anladım.
Yeşim, bu çok iyi bir fırsat. Ya bunu iyi değerlendirir, istediğin çizgide başarılı olursun ya da hırslarına yenik düşüp batar gidersin. Her şey senin elinde.
Ben hiç öyle şeyler yapar mıyım canım? Merak etme sen Çınar'cığım.
Bak, buna emin olamıyorum işte. Az önce masada oturan Yeşim var ya, işte o seni ele geçirdiğinde o kadar ince bir çizgide yürüyorsun ki her an aşağı düşüp çakılabilirsin. Ben seni uyarayım. Gereksiz tartışmalara da girmek istemiyorum. Her şey hazır. Sadece imzalara kaldı. Sonrasında zaten taşınma işlemlerine başlayacağız. Ha bu arada yönetimde sana yardım etmesi için Reyhan'la konuştum. Malum senin çok fazla tecrüben yok. Onun tecrübelerinden faydalanırsın.
Harika olur. Reyhan'la işbirliği yapmak mutlu eder beni. Uyar yani.
Güzel. Bitirdiysen kalkalım mı? Şirkette toplantım var.
Daha hiç yemedim ki. Sen git, ben tatlı falan da yiyeceğim.
Peki. Afiyet olsun.
Sağ ol, görüşürüz.